Göstereceğiz. Firefox'ı açıyorum. Bu VNC server. Açıldı ya. Şu çok iyi bir virüs. Kediye tık, mobildeysen kediye tıkla diyor.
Güllü.
Telefondaysan şeye tıkla diyor.
Karşı taraf ki.
Kediye tıkla diyor. Space'e tıklıyorum biz.
Gideriz zaten ha.
Başladı bile.
Yarın bir gün giderik ya.
Abo! Çok kötü bir virüs.
Bugün yoğunlardır.
Oh, ne çıktı lan bu?
Jedu takhle tábořit, Škodou 100 na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z bažin, žere hlavně pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bažin, močálem se blíží, Jožin z bažin, k vesnici.
Kapandı. Şimdi ikinci virüsümüz You are an idiot.
Ben de bayram mübarek olsun. Kardeş nice bayramlar inşallah.
Eski bir virüs.
Ne yaparsınız?
Başlamış bu.
Ne dersiniz? Soratacağım.
Bunu kapatabilirsek.
Düğünde misiniz?
Hocam dur bir dur. Dur.
Dükkanda mısınız?
He. Dükkandan çocuklar şeye gittiler, sıfırlı eve gittiler.
He.
Ondan ben de bekliyorum işte.
Ağa nerede?
Valla o da
Gene gir.
bir tane komşu var işte. <laughs> Antepli.
He. Buldun mu orada da bir Antepli?
Hiç sorma üstümde.
Başladı.
İyi.
Ondan sonra onunla şöyle bir dolanmaya gittiler.
Ey, bulmuş yani. Antepli'nin birini bıraktı, birine bulaştı ha.
Ay, Allah Allah veriyor şükür.
Verir verir. Boş bırakmıyor yani.
Arkadaşlar, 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 ilk önce şunu yapmamız gerekiyor.
Tesadüf ya.
Bir tane virüs var diye ses çıkartmıyor.
Onlara da selamını aldım. Dedim böyle böyle orada da dedim böyle. Ondan sonra öyle lafımızı ediyoruz yani.
Arkadaşlar, ilk önce Task Manager'e girmeniz gerekiyor. Geldik.
Allah razı olsun.
Buradan stoplıyorsunuz.
Sen de sizden de abi.
Dur dur. Öldür.
Allah çoluğuna çocuğuna nice bayramlar görmeyi
Çöktü bile. Aa, biz
Sağ olasın. Aynı şekilde
nasip etsin.
açana kadar çöktü.
sizlere de.
Her şey gönlünce olsun inşallah.
Neyse tekrar yapalım. Çok iyiydi lan o.
Sen nasıl oldun? Düzeldin mi dayı?
Ya ben kapatmıştım o Termux'u da.
Valla kendisi biliyorum işte hastaneye giren hanesine doktorunu biliyorsun bak ondan diyecek yani nasıl olmuş, nasıl etmiş.
Tekrar açalım. Ben zaten şey yazmıştım. Script yazmıştım. Hiç uğraşmayacağız.
İnşallah iyi olur abi. İnşallah iyi haberler gelir.
İnşallah.
Şu. Enter.
İnşallah.
Log dosyalarını siliyor.
İyi bakayım abicim.
Çünkü güvensiz bir şekilde şey yapmıştım.
Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet
Sağ olasın.
Kurumsal otoda
ol.
Allah'a emanet.
başlatıyor. Şey yarayacak o da.
Ağzını iyi bak.
Sesi işe yarayacak.
Bir şey değil abi, ne demek.
Biz buradan killiyoruz projeyi.
Dikkat et kendine bakalım.
Çünkü şey o ses o şey
Sağ olasın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi selamlar.
yapmayacak. Bir şey yapmayacak.
Aleykümselam.
Tekrar giriyoruz. Donduk, döndük, dolaştık. Dön, don, dön. Neyse. Virüsümüzü tekrar açalım. Şuradaydı. O URL link zaten şimdi gelir Firefox. Heh, geldi. No secure.
Önce bir tane virüs olduğu için zaten başlatmıştı. Tıkladım bak. You are an idiot. Of. Durun. Görüyorsunuz arkadaşlar. Virüs gitti. Kurtulduk. Böyle kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Allah'tan görev yöneticisini serbest bırakıyor. O da iyi bir şey. Bye bye.